Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugünkü video konuğumuz Volvo S seksen D beş. Volvo S seksenin ikinci nesliyle birlikteyiz. İlk nesli ilk defa bin dokuz yüz doksan sekiz yılında üretilmiş, Volvo'nun D iki olarak adlandırdığı bir platform üzerine inşa edilmiş bir otomobildi. Bu otomobilde iki bin altı yılı itibariyle ikinci nesil olarak üretilen ve Volvo'nun D üç platformu üzerine inşa edilen bir model. Bu D üç platformu esasında bugün piyasada gördüğümüz birçok Ford modeliyle oldukça benzer bir platform. Aslında platformun temel ana kaynağı Volvo'nun önceki kendi platformları. Fakat sonradan Ford bünyesine geçmiş olmasıyla birlikte bu platformun yaklaşık parçalarının yüzde altmışı Ford platformlarıyla ortak. O yüzden ben D üç platformlarını anlatırken esasında bu bir Ford platformu diyorum. Çünkü yüzde elliden fazlası aslında Ford parçalarıyla revize edilmiş bir platform bu platform. Bizim test konumuz olan araç iki nokta dört litrelik beş silindirli dizel, turbo dizel bir makineye sahip. iki bin on bir model ve makyajlı kasa. Bu otomobilin üzerindeki motor iki yüz beş beygir güç ve dört yüz yirmi newton metre tork üretiyor. iki çeker modeli bu. Bunun bir de dört çeker versiyonu var. Bu otomobilin sıfırdan yüz kilometreye hızlanması Volvo'nun Geartronic diye adlandırdığı altı ileri tork konvertörlü şanzımanla birlikte sekiz buçuk saniye arkadaşlar ve bin yedi yüz kilo civarında da bir ağırlığı var. Aracın toplam altı yüz kiloya yakın taşıma kapasitesi ve dört yüz seksen litrede bagaj hacmi bulunuyor. Test konumuz olan otomobil Volvo S seksenin dolu versiyonu, V I P donanım paketine sahip olan versiyonu. Şimdi şöyle önden arkadan bir arabaya bakalım. Ön tarafta klasik Volvo'nun o yıllarda tüm otomobillerde kullandığı tasarım dilini görüyorsunuz. Şişik böyle bir kaputumuz var. Şişik bir tamponumuz var kaputun bir kısmını kaplayacak şekilde. Burada xenon farlar, far yıkamalar, alt tarafta sis lambalarınız, ön park sensörleri. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir Volvo logomuz yer alıyor arkadaşlar panjurda. Yine kaput kısmımız oldukça sade. Şöyle tepeden bakınca bir V harfi oluşturacak desenimiz var. Bu Volvo'larda oldukça meşhurdur. Burada beş kollu on yedi inç jant ve lastiklerimiz yer alıyor. Yan tarafa geçtiğinizde aslında o dönemin S altmışları, S seksenleri, S kırkları çok birbirinden farklı otomobiller değil. Çok benziyorlar ama S seksen tabi biraz daha böyle baba duruyor bunların arasında. S seksenin bu arada ülkemizde bir altı dizel versiyondan başlayan motor seçenekleri var. iki dört, işte iki sıfır turbo, bunlar biraz daha S seksenin kendi ruhunu bulduğu motor seçenekleri. Şöyle şimdi yamacına doğru gelelim, yakınına gelelim arabanın. Burada detaylar var, onları göstereyim size. Burada katlanabilir aynalar var. Burada gördüğünüz gibi halojen sinyal lambaları, alt tarafta kör nokta uyarı sistemlerinin kameralarını görüyorsunuz. Blisler'in kameralarını. Yine alt tarafta şurada şöyle bir krom kaplama, cam çerçevesindeki krom detaylar oldukça güzel arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut bu otomobilde. Şöyle arkasına doğru gelelim. Bakın sırt kısmı bence oldukça sportif. Özellikle arka tasarımı hem klasik hem sportif. Böyle benim çok hoşuma gider Volvo'ların bu üçgen formu tasarımı. Arkada çift çekiş egzozu var. Bu bir makyaj belirtisi. Yine onun etrafında park sensörleri, S seksen, D beş ve Volvo yazılarımız burada yer alıyor. Şuradan bagajını bir açalım. Bagaj kapağı da yani böyle İki kişi kaldır. Bayağı bir ağır. dört yüz seksen litrelik bagajımız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir bagaj hacmimiz var. Buradan arka koltuklardan bagaja erişim mümkün. Şurayı gelin bakalım bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi şurada şöyle bir stepnemiz yer alıyor. Sağ tarafta şöyle bir gözümüz var. Sol tarafta şöyle bir çıkıntımız var arkadaşlar. Yine sol tarafta ve aynı zamanda sağ tarafta birer tane aydınlatmamız yer alıyor. Yukarıda şöyle küçük bir tutamağımız var. Basit. Bunu tutup bagaj kapağını kapatabiliyorsunuz. Şöyle arabanın arkasına doğru geçelim. Abi bir de bu arada şunu göstereyim. Bakın şu sırt var ya. Şuna bak abi. Duvar gibi yemin ediyorum ya. Maşallah. Şöyle. Oldukça güzel kapı hissiyatlarımız var. Arkada makam perdelerimiz. Bakın şuralar yumuşak plastik ama Volvo'nun o yıllarda kullandığı dokular biraz farklıydı. Yine burada mat krom kap kapı açma kollarımız var. Dört camımız tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Kolunuzu dayadığınız yerler yumuşak deri kaplı. Alt tarafta küçük kapı içi gözleri var. Bu bir karakteristik Volvo özelliğidir. Yine kapı eşiklerimiz standart, o dönemlerde S kırklarda da aynı eşikler geliyordu. İçeriye geçtiğim zaman bakın burada üç tane kafalığımız var arkadaşlar. Volvo'nun karakteristik başlıkları bunlar ve arkada bir tane makam perdemiz yer alıyor. Yine ortada şurada iki tane bardaklığımız var. Şurada bir tane arkasında gözümüz var. Bu S kırklarınkinden falan biraz daha büyük. Şu orta tarafa geçtiğim zaman burada kocaman bir şaft tüneli. İki tane koltuk ısıtmamız var. Çakmaklık çıkışımız ve bir de küllüğümüz var orada arkadaşlar. İçine biniyorum. İçeride B sütunların üzerindeki havalandırma menfezleri oldukça şık duruyor. Burada yine ayarlı olmayan emniyet kemeri mandallarınız var. Keşke ayarlı olsaydı. Üç tane tutamağımız ve askı aparatlarımız yer alıyor. Bir tane de gözlüklük var ön tarafta. Aydınlatmayı bu şekilde tasarlamış Volvo bu otomobilde. Şöyle basıp açıp kapatabiliyorsunuz. Oldukça güzel. Yeri bir tık daha geride olabilirdi ama onun dışında bir sıkıntısı yok. Şurada görüyorsunuz ön koltuklarda bel destek ayarımız da var manuel olarak ama bunun erişimi birazcık zor ve koltuk arkalarında şöyle gözlerimiz de yer alıyor. S seksenin arkadaşlar ta C sütunlarında bile airbagler var. Gerçekten güzel bir detay. Volvo S seksen biliyorsunuz Volvo dokuz yüz serilerinin devamıydı ve bir sonraki nesli de S doksan olarak üretilmeye devam etti arkadaşlar. Baş mesafesi şöyle abi beş parmağın üzerinde, benim boyum bir yetmiş sekiz. Diz mesafesi de yaklaşık iki üç parmak civarında. Hani diz olarak mükemmel değil ama baş mesafesi olarak güzel. Bir de şunu itiraf etmeliyim. Gerçekten de premiumlar arasında Volvo'nun koltuklarını hiçbir şeyin koltuklarına değişmem. Devam. Bu arabanın niye koltukları bu kadar rahat ya? Vallahi öyle ya. Birçok şeyini eleştiririm Volvo'nun ama koltukları değil. Burada kapı hissiyatlarımız bu şekilde. Yine kapıların içi de abi kale kapısı gibi. Şuna baksana, bu ne kalınlık bak. Elim kadar ya maşallah. Şurada bilislerimizin göstergeleri var gördüğünüz gibi. Burada ayna kapamamız, cam kumandalarımız yer alıyor. Yine buralar yumuşak. Şu ahşap kaplamalar oldukça güzel. Bu kaplamanın rengi de değişebiliyor. Yani isterseniz şurada bir kaplama değiştirebilirsiniz. Şuralar yumuşak bak abi, şuralar bile yumuşak. Şu alt, aşağılara geliyorum. Bakın şuralar bile yumuşak. Gerçekten malzeme kalitesi çok iyi. İçine doğru geçtiğim zaman bakın burada hem sol önde hem sağ önde elektrikli koltuklar var. Ayrıca burada üç tane de hafızamız var arkadaşlar. İçerisine bindiğimde havalandırma menfezi ki şu kör noktadaki menfezin bile etrafı krom kaplı, gayet güzel. Ahşap kaplı altta bir menfez. Burada far kumandalarınız, bagaj açma ve benzin depo kapağı açma tuşunuz, el freniniz de burada yer alıyor. Şurada bir tane kadranınız var şöyle. Volvo S altmışlardan da alışkın olduğumuz kadran. Bir şey denemedim. Anahtarı takmayınca çalışıyor mu? Evet çalışıyormuş abi.
iki yüz kırk sekiz bin kilometrede arabamız ve uyarı göstergeleri ekranları bu şekilde arkadaşlar. Şurada bakın tuşlar var. Bu tuşlar vasıtasıyla buradaki yol bilgisayarı verileri arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İstop edelim ve devam edelim. Yarısı ahşap döşemeli direksiyonumuz var. Bakın burada da parlak bir krom kaplama var ki oldukça güzel olmuş. Bluetooth telefon özelliğiniz, şurada gördüğünüz gibi adaptif hız sabitlemeniz, çarpışma önleme sisteminiz yer alıyor arkadaşlar. Donanım olarak epey dolu bir araba bu araba. Şöyle ortaya geldiğimiz zaman bakın Dynaudio, şurada bir ses sisteminin logosunu görüyorsunuz ki oldukça güzel bir ses sistemi var. Şurada da bir böyle cama yansıtma olayı var. Bir ön taraftakine çok yaklaştığınız zaman falan kırmızı ışık da size bildiriyor bunu. Burada küçük bir ekranımız var gördüğünüz gibi. Şöyle tekrar bir cam verelim arabaya. Bu ekran üzerinde klima, Bluetooth telefon veya radyo ekranlarını yönlendirebiliyorsunuz. Bakın buradan menüye bastığınızda Türkçe güzel ayarlarınız var ki Volvo'da bu ayarların kullanımı oldukça kolaydır arkadaşlar. Burada volüm tuşunuz var. Şurada ses ayarları tuşunuz yer alıyor. Buna bastığınız zaman basınızı, tizinizi çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Onun altında klima paneliniz, üç kademeli koltuk ısıtmanız. Burada da yine gördüğünüz gibi çarpışma önleme sistemi, BLIS sistemi ve arka koltuk kafalıkları yatırma tuşu var. Size de şöyle göstereyim. Aha da böyle koltukları yatırabiliyorsunuz arkadaşlar o tuşa bastığınız zaman. Alt tarafta şöyle bir şanzıman kolumuz var ki şurada bir tane de şöyle boşluğumuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Şurada iki tane bardaklığımız yer alıyor. Burada bir tane göz var. Bunu da şöyle bir pedle kapatabiliyorsunuz. Bu böyle şey gibi, tırtır gibi değil de bir ped gibi, böyle silikon bir malzeme, farklı bir malzeme. Şurada da yandan açabildiğiniz bir kol dayanağınız var. Bunun içerisinde bir A U X, bir U S B girişi var. Sağ tarafta bakın şuralar hafif yumuşak. Şu torpidonun üstü bile yumuşak. Şurası kilitli. İçerisi kaplı bir torpido gözünüz var ama oldukça küçük bir torpido gözü bu. Yukarı çıktığımda yukarıda burada ışıklı makyaj aynaları, otomatik karar veren dikiz aynası ve sunroof ayarları yer alıyor. Volvo S seksen iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi kameramı bağlıyorum ve sürüşe geçelim. Kürşat hoş geldin.
Hoş bulduk Oğuzhan.
Kayseri'den geldin.
Evet, Kayseri'den geldim.
Vallahi çok temiz de bir makinem var maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Amin, amin cümlemize inşallah.
S seksenin daha önce iki sıfır turbo benzinli motoruyla bir videosunu yapmıştım.
Evet.
Şimdi iki dört D beş Volvo'da çok meşhur bir motordur. Aslında Volvo'cular bilir. iki dört D beş beş silindirli dizelin babasıdır yani böyle. Herkes bu motoru çok sever, çok ister. Hatta bunun bir de keşke şimdi dört çeker olsaydı çok daha tatlı olurdu yani bizim için.
Ee, ya dört çekeri ben de çok istedim ama denk gelmedi.
Denk gelmedi. O zaman öncelikle bize kendini tanıtır mısın? Onunla başlayalım.
Kayseri'de avukatlık yapıyorum. Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcısıyım. İş dolayısıyla da diğer işler dolayısıyla da çok fazla yol yapan bir insanım. Öyle olunca da bu tarz bir otomobil benim için en iyisi olacaktı. Bir de Volvo Türk halkının çok böyle beğendiği ama almaya cesaret edemediği bir araba. Öyle de bir boyutu var. Buradan daha detaylı konuşacağız zaten ama tavsiye edebileceğim bir araba. Sürüş keyfi, sürüş dinamikleri. E zaten dünyada otomobil sektöründe güvenlik çıtasını belirleyen bu işin üst noktası Volvo. Bu anlamda da tercih edilebilirliğinin arttığını düşünüyorum ben.
Tamam, o zaman ben alayım. Şimdi bir arabanın detaylarından bahsedelim. Şimdi arabanın görüş açıları gayet iyi. Aslında aynalar çok büyük değil ama açıları gayet güzel. Ortada bunda ekran yok, bir de soğutma yok. Mesela bunun makyajında iki bin on iki sonunda ekran geliyor buna bir tane. Bir de işte soğutmalı versiyonları var. Koltuk soğutmalı versiyonları var. Onun dışında dop dolu bir Volvo ile beraberiz ki iki bin on bir yılında adaptif hız sabitlemeli kör nokta uyarı sistemli bir araba gerçekten fark yaratan bir arabaydı. Volvo'lar eskiden özellikle çok böyle fiyatları aşırı yüksek olmayan arabalar. Tabii piyasa yükseldiği için şimdi bize çok daha böyle maliyetli gibi geliyor ama değil aslında. Hani Volvo biraz daha maliyet olarak çıtası yukarıda olmayan ama güvenlik olarak çok iyi olan, sağlam hissettiren, sürüş dinamikleri hep iyi olan bir markaydı. Bende de biliyorsunuz zaten ben bir Volvo hayranıyım. Sadece şu an maddi durumum el vermediği için Volvo binmiyorum. Çünkü aklımdaki Volvo'ya binmem için biraz daha iyi yerlere gelmem lazım. Bu otomobillerin ruhu, sürüşü, karakteri gerçekten bir başka. Şimdi gelelim arabayı tekrar anlatmaya. Abi şimdi arabada direksiyonumuz şu yarı ahşap kaplı direksiyon işi var ya, bir de şu kromlarla beraber ya muhteşem durmuyor mu?
Çok güzel şey de sürüş hissinde de e, tok geliyor.
Sert ve şey tok bir direksiyon. Gerçekten çok iyi hissettiriyor. Onun dışında otomobilin koltukları. Koltuklar mükemmel rahatlar. Kafalıkların ayarı yok ama yani ayarsız olup da bu kadar rahat olan, mesela kırk yönde ayarı olan kafalıklarda ben böyle rahat edemiyorum ama bunun Aynen.
Orada dengeyi bulmak zor oluyor.
Ya bunda gerçekten kafalıklar böyle çok rahat. Bir de bunun arka ön koltukları acayip rahat. Ha, bu arabada koltuğu bindiğin zaman koltuk gerçekten seni sarmıyor aslında. Böyle çok ciddi rahatsız etmiyor, şey yapmıyor ama rahatsın. Yani beş yüz kilometre yapıyorsun, altı yüz kilometre yapıyorsun. Sende A altı da varmış. A altı mesela bunun kadar rahat değil koltukları.
Değil. Bu, bunun bir de şöyle bir avantajı var.
Yani
Koltuklar sen sert sürdüğün zaman da sana sanki bir spor koltuk hissiyatı da veriyor.
aslında çok yanal destekleri yok ama kaymıyorsun içinden.
Evet. Evet.
Biraz çöküyorsun. Bir de şimdi Volvo'nun emniyet kemerleri de güzel çalışıyor. Sen gazladıkça biraz sıkıyor seni. Şimdi birçok arabada var ama bunun böyle eskilerinde de var böyle.
Evet.
Gazladıkça biraz sıkıyor. Şöyle iyi bir yapışıyorsun ona. Onun da güzel bir havası var. Konsol falan tabii o dönemin veya şimdinin çok böyle standardında değil. Baktığın zaman işte dışarıdan bakınca özellikle diyorsun ki abi bu ne? Hani televizyon kumandası gibi diyorsun ama içine binip oturduğun zaman o kadar kolay bir kullanımı var ki bak ben Volvo'mdan sonra hiçbir otomobilin multimedyasında Volvo kadar rahat edemedim. Yani gerçekten bu arabanın multimedya çok basit. Yani şimdi mesela başka bir arabada biniyorsun, alt menü, alt menü, alt. Bunda menü tamam. Lan diyorsun daha alt bir şey yok mu? Yok. Ulan gerek de yok. Hani gerektiği kadar malzeme var, gerektiği kadar şey var.
İstediğini kadar, istediğin istediğin kadar yani görebiliyorsun ve onu direkt ayarlayabiliyorsun.
Ve ve kolay. Yani elini şuraya koyuyorsun mesela. Direkt menü tuşuna basıyorsun. Tık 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 burada beş tane ayar var. Zaten ihtiyacın olan ayar beş tane ayar. Başka bir şey değil. Gerçekten güzel. Arabanın arkadaşlar şöyle süspansiyonlarından bahsedeyim. Süspansiyon asfalt kullanımlarında, uzun yol kullanımlarında oldukça rahat hissettiriyor. Ama şehir içine girdiğin zaman çabuk bitiyorlar. Sesli de çalışıyorlar. Yani ortalama karakter olarak bir B M W süspansiyonu gibi bunun süspansiyonu. Güncel B M W'ler tabii biraz daha iyi ama şöyle iki bin on bir iki bin on iki B M W'lere bindiğiniz zaman görüyorsunuz ki onun süspansiyonları da üç aşağı beş yukarı bunun gibi. Ama beş kasa süspansiyonu değil. Bak şimdi bunun emsali beş ama üç kasa süspansiyonu gibi bununki.
Evet.
Uzun yolda da beş gibi hissettiriyor.
Aynen öyle. Şehir içi Üçün o sertliği var.
Sertliği, sesi de var ya.
Evet.
Aynı şekilde ses geliyor.
Evet.
Şeyin de beşin de şehir dışındaki yumuşaklığı var.
Evet.
E, yalıtımına gelecek olursak şimdi şu kamyon abimiz geçsin önümüzden. Şöyle hafif bir gazlayayım. Hem de dinletmiş olalım yalıtımını. Söyleyelim. Bu arada biz hatta gidelim Dortmund Havalimanı yolunda yapalım o işi. Dortmund Havalimanı yoluna gidene kadar bu araba ne zamandır sende? Maliyetleri ne ve A altı ile A altının modelini ve motorunu da istiyoruz. A altı ile bir kıyaslamanı istiyorum.
Bu araç üç aydır bende. Yine aynı şekilde bir iki bin on model makyajlı L E D farlı bir Audi A altım var. iki T D I turbo dizel yüz yetmiş beygir. Hani burada tabii segmenti temsil anlamında ilk akla gelenler Mercedes E serisi, B M W beş serisi, Audi'nin A altı serisi. Ama karşılaştırma yapacak olursak Volvo biraz daha hani şoför arabası derler ya, özellikle Ford'a yakıştırılan bir tarzda. E, Volvo biraz daha hisli sürüş karakterini B M W'ye benzettim ben kullandığım süre içerisinde. Audi yüksek hızlarda bunun kadar sizinle diyalog kurmuyor. Özellikle direksiyon hissiyatı Audi ile yüksek hızlarda kopuyor.
Sadece tutuyor ama Audi.
Evet.
Tren gibi.
Aynen öyle. Yani ha, tamam alıp gö- götürmüyor. Yani şeridinden yolundan çıkmıyor ama bunun kadar da güvende ve arabayla diyalog halinde hissettirmiyor. Bakım maliyetleri tabii Volvo için şunu söylemek lazım. Tabii herkeste bir yaygın algı var. Volvo'nun parçası pahalı olur. Yani şu bugün güncel duruma bakarsak kur vesaire üst üste koyduğumuz zaman atıyorum işte bu segmentte bir Audi'nin bir parçayla ilişkin maliyeti beş liraysa Volvo'nunki altı lira, altı buçuk lira. Ama öyle çok inanılmaz bir fark yarattığını henüz görmedim. İnşallah görmem de öyle ciddi bir parçada.
Burada ama şöyle bir şey ekleyeyim. Bu arabaya özel mesela trim aksamında işte dikiz aynasıdır. İçerideki trim aksamı için doğru ama motor parçaları öyle değil. Motor parçasını buluyorsun aynı paralara.
Evet, yani onu da söyleyeyim. Parça bulmamak gibi bir durumla da karşılaşmadık. Çok böyle ince kozmetiğe ilişkin parçalar dahi bulunabiliyor. Yani hani mesela kapı kolunun anahtarsız giriş kısmındaki plastik çıkmıştı. Hani ben bulamam diye düşünüyordum. Ama çok rahat bulundu. Çok rahat tedarik edilebiliyor. O anlamda da bence çok korkutan bir araba değil. Bu algıyı da biraz değiştirmek lazım kanaatindeyim.
Peki bildiğin kronik problemleri var mı?
Bu araçla ilgili doğrudan yaşadığım bir kronik problem ya da bana yansıtılan bir problem olmaz. Zaten iki nokta dört motor eski nesil bir motor aslında. Bunlar bakımları mutat ve iyi şekilde yapıldıktan sonra çok uzun kilometreler gidebilecek araçlar. Genelde Volvo'nun koltuklarıyla ilgili sıkıntı olur. Ama bunda da siyah deri döşeme olduğu için o bej derilerdeki gibi yıpranmayı çok göstermiyor.
Aynen.
Bir de iyi bakılmış daha önceki sahipleri tarafından. O anlamda da benim şu an karşılaştığım çok fazla bir problemi yok.
Peki o zaman Dortmund Havalimanı yoluna doğru dönelim. Mü- müsaadenle.
Gidelim bir...
Biz tabii bu tür şeylerde müsaade istiyoruz.
Tabii tabii.
Zaman zaman izleyicilerimiz diyor ki ya arabayla gazladın, tamam abi sahibi yanımda.
Sıkıntı yok yani. <laughs> Kaçırmadık arabayı, sahibi yanımda. <laughs>
Yok yani o tabii görmeler de lazım.
Tabii.
Yani bu araba nasıl yürüyor görmeler lazım.
Onu istiyor zaten. Şimdi mesela iki türlü şey var. Birisi izliyor oradan diyor ki ya diyor arabayla gazladın. Öbürü de diyor ki geliyor adam araç sahibi. Ya ben bu arabanın sürüş dinamiklerini görmek istiyorum. Bir gazlayalım.
Hı.
Dortmund yoluna çıkalım diye çok gelen mesela şey var. Araba var.
Evet.
Yani benim arabamla oraya gidelim. Bir gazlayalım, bir bakalım diyen çok fazla. Hatta benden daha iyi şoförlüğü olup da ya al da bir şuraya gidelim diyen adam bile var yani. Bir de ben burada oturayım diyen adam bile var yani. O zaman Dortmund Havalimanı yolunda görüşürüz. Ve Dortmund Havalimanı yolundayız. Kürşat, gazlıyorum.
Hadi bakalım.
Dip gaz yaptım. Kalkışımız ağır tabi sarmasın diye. yetmiş yokuş yukarı çıkıyoruz. doksan, yüz. Çok da tatlı bir motor sesi var. Hiç dizel gibi değil. yüz yirmi sanki altmışta viraja giriyormuşsun gibi. yüz otuz, yüz kırk, hala yokuş çıkıyoruz. İki kişiyiz. Yalıtımı da dinleyin. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş. Hafif fren yaptım. Girdim baba. Güzel. Hop. Kaçta? yüz kırkta döndük burayı. yüz otuzda oturdum. Bak burada bir tane şeyimiz var. Dip gaz gidiyoruz. Batçık var. Hafif kaydı önden. yüz kırk, yüz altmış. Ayağımı gazdan çekmiyorum. yüz altmışta şimdi çektim. Tekrar bastım. yüz altmışta aha böyle rahat bir şekilde döndük. Önümü göreceğim burada. yüz kırk oturdum tekrar. yüz kırkta bu şekilde rahat bir şekilde döndük. Biraz salınım var. Onun dışında arabada pek bir şey yok. Yine bir fren. Tekrar oturdum. Araba ağır bir araba. yüz otuzda döndük burayı. Viraj içi frenlemeleri benim için çok önemli bir arabada. yüz yirmide oturdum tekrar. Bu arabada viraj içi frenlemelerde birazcık yalpalama oluyor ama yoldan çıkmıyor. Çünkü ağır bir araba. Süspansiyon zaman zaman zorlanabiliyor. Onu hissediyorsun. Buraya yüz yirmide, yüz onda girdim şu an. yüz onda döndük. Hafif arkadan açtı. Evet. Hafif arkadan toplaya toplaya geliyoruz. Evet. yüz on. Bak burası yüz yapalım abi burayı. Şu an E S P devrede. <laughs> <laughs> Burası zor bir yer çünkü. Yani araba aslında çok güzel yol tutuyor. Çok dinamik bir yapısı var. Ama kendisi çok ağır olduğu için bu otomobilin cidden zaman zaman zorlanabiliyorsun. Yani çok böyle ani, hani ben hep şey derim, atraksiyonlu sürüş derim.
Evet.
Virajdan viraja atlama olanı yaptığın zaman o ağırlıktan dolayı salınıma kurban gidebiliyorsun.
Evet.
Ondan dolayı süspansiyon arabayı taşımakta zorlanabiliyor. Ciddi manada hani onu hissediyorsun ama bu arabayla normal iki yüz iki yüz yolda oturt git. Hiçbir problem yok.
Rahat, çok rahat gidiyor.
Çok rahat gidiyorsun. Sadece bu tarz kullanımda direksiyon aslında ona geliyor. Şasi de geliyor ama süspansiyonların biraz zorlandığını hissediyorsun bu konuda. Ondan kaynaklı bir de süspansiyonun ilk tepkileri yumuşak ya. O yumuşaklık aslında birazcık arabanın yalpalanmasına sebep oluyor bence. Onun dışında hiç problem yok. Gerçekten tank gibi yol tutan da bir araba. Şurada gördünüz zaten. Gazladık gazladık tık şey yok. Hafif kayıyor ama küçük küçük kayıyor.
Aynen.
Fark ediyor musun? Yani kayıyor tutuyor, kayıyor tutuyor, böyle çok küçük küçük geliyor.
Bir de zaten hani E S P çok yerinde ve kararında devriliyor.
Hissetmiyorsun E S P'yi. Az önce girdi mesela.
Evet.
Hiçbir şey hissetmedik.
Bir de şeyi de söylemek lazım. Bu araba önden çekişli.
Tabi.
Ha, arkadan itişli olsaydı muhtemelen bu salınım ya da dört çeker o, o ayrı yani ama yani bir emsal bir Mercedes ya da B M W özellikle fark yaratan nokta bence oradaki arkadan itiş meselesi.
Daha dört çeker dört. <laughs> Dört olacak. Dört dört. Kesinlikle. Dip gaz yapayım, bir son hız yapalım. Yapıştırdım abi. Klimamızı da kapattık. yetmiş. Şanzımanın geçişleri de çok güzel. Hiçbir şey hissetmiyorsun. Hafif bir his var. Hafif bir his. O da hoşuna gidiyor açıkçası. Ya bu direksiyon dört kollu falan ama çok güzel be. yüz kırk, yüz elli. Yalıtımda dinleyin. yüz kırktan sonra sunroof çok belirgin oluyor. yüz kırklara kadar çok bir ses yok.
Evet.
Zaten motor sesi güzel. yüz seksen olduk abi.
yüz altmıştan sonra da yanlardan gelmeye başlıyor.
Yanlardan başlıyor. yüz doksan olduk. Oldukça rahat ilerliyor. Önümü göremiyorum şu an. Göreyim, tekrar yapıştıracağım. Şimdi bu tarz yollarda da her ne kadar Dortmund Havalimanı yolu da olsa önünü görmen lazım. yüz ellide ilerliyoruz. Tekrar dip gaz yaptım. yüz yetmiş olduk. yüz sekseni gördük tekrar. yüz seksende şu an mesela araba yüz ellilerde iki bin altı yüzlü iki bin yedi yüzler devirlerde gidiyor. Devir oranları da gayet iyi. Gerçekten güzel. Tekrar oturdum yüz kırkta. Yürütelim. yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, yüz doksanda üç bin küsürlerde, üç bin dört yüzlerde falan gidiyor. Hemen şöyle arabayı da güzel ısıtmışken bir fren yapalım mı yüzde?
Yapar.
Oturdum.
Fren önce bir çok hissizleşiyor. Dörtleri yakıyor. Geri kendi söndürüyor. Önce bir çok hissizleşiyor. Bir dibe dalıyor. Sonra A B S devreye giriyor. Pıtı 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 tutuyor ama fren mesafesi güzel.
Evet.
Ama hissini çok beğenmedim açıkçası. Şuradan dönelim. Şöyle arabanın yalıtımını tekrar size bir söyleyeyim. Bu arabayı alacak olan için yalıtım çok önemli çünkü. Şöyle bir ve sonra yakıtına geçelim. Bakın. Motor rölantide dizel ama giderken hiç dizel gibi değil. üç binde vites değiştiriyorum. yüz olduk. Hafif başladı. Yürüyoruz. Aynı hafiflikte devam ediyor. yüz otuz olduk. Sunroof'tan ses artmaya başladı. yüz kırk yanlardan gelmeye başladı.
Evet.
Yol sesi çok yok. Ama hep belli bir standartta geliyor. Motor sesi de zaten şu an mesela yüz altmışta gidiyoruz, iki bin altı yüzde. Hani biraz var ama yine motor sesi. Sıfır değil. Ama rahatsız edecek seviyede de değil. Peki ne yakıyorsun onu sorayım. Şu an bize on bir nokta altı gösteriyor yol bilgisayarı.
Yani şimdi on bir nokta altı tabii çok belirleyici bir değer değil. Sebebini de sana söylemiştim. Ama bu araçla ben Kayseri'de yaşıyorum. Şehir içi trafiğinde on litreyi geçmez. Yani ortalama sekiz buçuk on arası şehir içi trafiği yakıtı olur kabaca. Uzun yolda da bu yedi yedi buçuk bandına çekilebiliyor. Daha makul ve sağlıklı kullanımlarda.
Ama üst sınır on bir buçuk diyorsun. Full dip gaz yürürsen.
Şimdi bu aynen öyle. Şimdi bu on bir buçuk ortalama yüz elli beş kilometre hız ortalamasıyla yapılan bir şey. Yani burada hani limitlerini de söyleyeyim. iki yüz otuz beşe kadar gördüğüm bir ortalama bu. Yani maksimumda hani dip gaz basalım gidelim diyorsanız maksimumu da on iki litre. Yakıtı bu şekilde. Ha, iki nokta dört bir nokta yedi ton ağırlığında bir araba için ben yakıtının normal olduğunu düşünüyorum. Audi ile de aynı değerleri tutturuyordum.
Peki. O zaman Kürşat teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlenceli bir videoydu.
Ee, ben de çok keyif aldım. Ee, İnşallah tekrar görüşürüz.
Eyvallah. İnşallah güzel makineler gelecek gibi duruyor bakalım.
Evet. Evet. Kayseri'den güzel makineler getirmeye çalışacağım sana.
Bir, bir C beşe inşallah böyle tertemiz bir C beş.
<laughs> Evet. Bir, bir C beş A altı.
Tabii C beş de diyoruz.
<laughs> A altı C beş çekelim.
<laughs>
O da kilometresi yüksek ama kıymetli bir araba. Hani almayı düşünenler için de güzel bir imkan olabilir değerlendirme açısından. Çünkü malum sıfır fiyatlar uçtu. Artık ikinci el insanlar mecburen ikinci ele dönüyor. Kayseri'ye de bekliyorum ben ayrıca.
Eyvallah. O zaman Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere.